Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem göze hem damağa hitap edecek, ikram ettiğiniz herkesin tarif isteyeceği, yapımı çok kolay ve çok keyifli irmikli yaprak tatlısı tarifimi paylaşıyorum. Hamurlaşmadan ama şerbetini tam çeken, içi böyle kıyır kıyır kum gibi ağızda dağılıp giden bir tatlı yapmak istiyorsanız bu tarifi kaçırmayın derim. Yapımı da inanın çok kolay ve çok keyifli. Hem göze hem damağa hitap edecek bu tatlının yapılışı nasılmış, detayları kaçırmamak, kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Tatlı hamuru için gerekli malzemelerimi yarım saat öncesinden çıkardım oda ısısında olması için. Şimdi hemen yoğurma kabına bir dolu yemek kaşığı yumuşak tereyağı alıyorum. Margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane orta boy yumurta ve iki yemek kaşığı pudra şekeri ilave ettim. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ve bir çay bardağından bir parmak eksik, yani üç yemek kaşığı kadar yoğurt ilave edip bir tane limonun kabuğunu rendelemiştim. Onu da ilave ediyorum. Yoğurdumuz ev yapımı yoğurt ise çok ekşi olmasın arkadaşlar ve çok sulu kıvamda olmasın. Bir çay bardağı irmiği de ilave edip malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Toplamda üç su bardağı artı iki buçuk yemek kaşığı un kullanmıştım. İlk başta iki su bardağını ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı da vanilya ilave ettim. İsterseniz tam olarak da kullanabilirsiniz vanilyayı. Ben limon kabuğu rendesinin aromasının ve kokusunun, tadının önüne geçmemesi için vanilyayı bir çay kaşığı kullandım. Ve hamuru yoğuruyoruz. Kontrollü azar azar un ilave edelim. Yumurtamızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, un miktarında mutlaka değişiklik oluyor arkadaşlar. iki buçuk su bardağından sonrasını gördüğünüz gibi azar azar kontrollü ilave ediyorum. Hamurumuz çok sert olmamalı, çok da yumuşak olmamalı. Orta sertlikte güzel bir hamur olması gerekiyor. Eğer hamurumuz çok sert olursa şerbetini çekmez tatlımız. Çok yumuşak bir hamur olursa da bu sefer de şerbetini verdiğimizde hamurlaşma yapabilir. E, unu kontrollü ilave edelim. Hamuru çok kısa yoğurdum. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak bu şekilde yuvarlayarak hazırlıyorum. Tatlımızın şeklini verirken bu şekilde hazırladığımızda çok kolay oluyor. İşimiz kolaylaşıyor. Ben ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak hazırladım. İsterseniz daha büyük büyük de yapabilirsiniz. Bütün hamuru bu şekilde şekil verip hazırladıktan sonra arkadaşlar şimdi bir kaseye iki üç yemek kaşığı kadar irmik koydum. Ve hazırladığım hamurdan bir tanesini alıyorum. Elimin içerisinde böyle yuvarlayarak Silindir haline getiriyorum. Böyle şekerpare hamuru yapar gibi ve elimle üzerine biraz parmağımla bastırarak yassılaştırıyorum. Ve hamurun tam ortasından düz bir kesik atıyorum bıçakla bastırarak. Ve bu ortadaki çizginin kenarlarına da yatay şekilde dörder tane yine kesikleri atarak tatlı hamuruna yaprak şeklini veriyorum. Bıçakla bastırırken hamurun çok altına geçmeyelim ama üzerinde de böyle kesik attığımız yer belli olsun. Uç kısmını da hafif elimle böyle e, sivrileştirerek yaprak şeklini veriyorum. İnanın hazırlaması çok kolay ve çok keyifli. Ve bütün hamuru bu şekilde yuvarlayarak hazırladığımızda gördüğünüz gibi şekil vermek çok kolay oluyor. Evet, elimle bu şekilde önce yuvarlıyorum. Daha sonra bolca irmiğe her tarafını batırıyorum. Parmağımla üzerinde bastırarak düzleştiriyorum. Ortasından önce düz bir kesik ve kenarlarına da yatay şekilde kesikler atarak yaprak şekli verdiğim tatlı hamurlarımı borcam tepsime bu şekilde çok böyle birbirine sıkıştırmadan diziyorum. Tepsiyi yağlamadım çünkü yağlı bir hamur arkadaşlar. Gerek yok. İsterseniz yağlı kağıt kullanabilirsiniz elbette. Sizler için anlaşılır olsun diye yakından birkaç defa göstermek istedim. Gördüğünüz gibi şekli çok güzel. Hazırlaması da bir o kadar kolay ve keyifli. Bu tatlıyı mutlaka deneyin diyorum. Evet, bütün hamurlarıma şekil verdim. Borcam tepsime dizdim. Bu ölçülerle kırk dört tane yaprak tatlısı çıktı. Sizler ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımın orta rafından bir alt rafa, yani alta yakın olarak pişirmeye gönderiyorum. Çünkü yağlı bir hamur üstten çok çabuk kızaracaktır. Borcam tepside ısıyı alttan geç aldığı için arkadaşlar alta biraz yakın koydum. Ve tatlı hamurlarım bu şekilde hafif kabarıp pembeleşmeye başladığında yüz seksen derecelik fırınımı yüz altmışa yüz elliye kontrollü çekerek ağır ağır otuz beş dakikaya yakın pişirdim. Tatlı hamurum fırında pişerken ben de şerbetini hazırlıyorum. iki buçuk su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyu bir tencereye alıp karıştırıyorum.
Çeyrek parça limonun dört beş damla suyunu sıktım ve içine de tüm olarak bıraktım. Limon kabuğunun aroması geçsin diye. Şimdi ocağımın küçük gözünde harlı ateşte kaynatıyorum ben arkadaşlar. yirmi yirmi iki dakikaya yakın bu şekilde harlı ateşte kaynattım. Sizler şerbetinizi ocağınızın büyük ya da orta gözünde harlı ateşte kaynatırsanız yirmi dakika çok fazla uzun gelecektir. Çok koyulaşacaktır. Bu süreye dikkat edelim. Bu arada kontrollü bir şekilde tatlı hamurlarımı pişirdim. Dediğim gibi otuz beş dakikaya yakın bu şekilde fırında pişti. Her tarafı eşit şekilde nar gibi çok güzel kızarmış. Hafif böyle pembe, burada ışıktan biraz kırmızı gibi görünüyor. Çok fazla kızartmayalım çünkü üzerine şerbetini verdiğinde zaten rengi biraz daha koyulaşıyor arkadaşlar. Altı üstü her tarafı çok güzel kızarmış. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu ölçülerle kırk dört tane irmikli yaprak tatlısı hamuru çıktı. Sizler de benim gibi tek seferde tüketemeyeceğinizi düşünüyorsanız yarısını bölebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bir saklama kabıyla buzluğa da atabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Bu şekilde küçük bir borcama yarısını ayırdım. Soğuk fırınımın içerisinde dört beş gün üzeri açık olarak hiçbir şekilde bir şey olmuyor. O şekilde bekletebiliriz. Bu arada ben soğuyan tatlı hamurlarıma ocaktan aldığım ilk sıcaklığı çıkan sıcak şerbetimi dökmüştüm. Ama o arada kameram kapalıymış. Sizlerle o kısmı paylaşamadım. Çok üzgünüm. Tatlı hamurum soğuk, şerbetim sıcaktı ama kaynar değildi. Ocaktan aldıktan iki üç dakika sonra şerbetini verdim tatlı hamurlarıma. Üzerine bir kapak kapattım. Tamamen şey, tepsinin üzerini kapatmayacak şekilde, biraz hava alacak şekilde. O şekilde ilk şerbetini döktükten altı yedi dakika sonra tatlılarımı bu şekilde ters çeviriyorum. Çünkü sıcak bir şerbet verdik. Tatlının altı hamurlaşıyor, üzeri kuru kalıyor. Ters çevirdikten sonra bir yarım saat, bir saat o şekilde beklettikten sonra tekrar bu şekilde düzelttim ve tamamen şerbetini çekene kadar üç dört saat dinlendirdim. Bir gün sonrasında çok daha güzel oluyor. İstediğiniz şekilde servis için süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı ile ben bu şekilde süsledim ve sizler için iç dokusu nasıl göstermek için bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Ben misafirlerim için yapmıştım. Görüntüsünü, lezzetini çok beğendiler ve herkes tarif istedi. Sizler de verdiğim püf noktalarına dikkat ederseniz o şekilde daha güzelini yapacağınızın garantisini veriyorum. Şerbetini tam çeken ama böyle içi hamurlaşmadan kıyır kıyır ağızda dağılan bir tatlı yapmak istiyorsanız tarifimi mutlaka deneyin diyorum.
Dediğim gibi bir gün sonraya beklediğinde asla hamurlaşmamıştı, yumuşamamıştı ama böyle kıyır kıyır ağızda dağılan bir lezzetteydi. İnşallah sizler de tarifimi beğenir, seversiniz, denersiniz arkadaşlar. Fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizin destekleriniz bizler için çok çok önemli. Yeni tariflerimden haberdar olmak için takipte kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.